Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün evrenden mesajlar, yüksek benliğinizden mesajlar ve kalbin bağlantılarından mesajlar vereceğim size. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Tabii ki erillerden de dişillerden de mesajlarımızı alacağız hep birlikte. Zamana bağlı değildir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Zamansızdır. Ee, ne zaman e, bu video ile karşılaş, karşılaşırsanız demek ki o zaman e, bu mesajları almanız gerekiyor. Evet. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Başlayalım bakalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili koç burçlarına en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Burç burç yapıyorum arkadaşlar. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Devam edelim. Yüksek benliğimizle devam ediyoruz. Şu düştü. Şöyle koyalım. Evet. Son destemiz. Evet. Haydi bakalım başlayalım.
Evet. Başlayalım bakalım. Evrenden mesajlarla başlıyoruz. Aa, ilhamlar gelecek sanki arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim görselini de. Diyor ki, fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın diyor. Yani bir takım e, yapmak istediğiniz şeyler varsa tam da zamanı. Size de ilhamlar gelecek arkadaşlar. Neyi istiyorsanız hayatınızda onlara artık bir adım atmak gerekiyor sanki. Evet, yıldız tohumu diyor ki, özünüz büyülü. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyor. Büyünüze inanın diyor. Evet, büyünüze inanın arkadaşlar. Yıldız tohumuyla. Devam edelim. O biraz sanki böyle içinizi mi dökmek istiyorsunuz? Biraz böyle sıkıntıların olduğu bir dönemde olabilir. Diyor ki stres, öfke ve kaygıdan, kaygıdan uzlaşma zamanı. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarıya çıkmasına izin verin diyor. Yani biraz içinizi dökün. Başkalarına da olabilir bu. Sevdiklerinize de olabilir. Ondan, onlardan da e, yardım alabilirsiniz. Hani çok sıkışık durumdaysanız. Devam ediyoruz. O sağlık. Tabii sağlık e, çok önemli arkadaşlar. Sağlığımıza özen gösterelim. Bakın burada çok güzel fit bir bir hanımefendi diyor ki, vücudunuza bakın ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek dedi. Devam ediyoruz. Gelişmek. Bakalım ne söyler. Sınırlarımızı ortadan, pardon, sınırlamalarımızı ortadan kaldırıyor, büyük ilerleme kaydediyor ve <clears throat> mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz diyor. <clears throat> Yani gelişme kaydedeceğiniz bir zaman diliminden bahsediyor arkadaşlar. Evet. Gelişiyorsunuz sanki. Dönüşüyorsunuz, gelişiyorsunuz bu anlamda.
Alalım bakalım. Cadı kartı çıktı. Bakalım ne diyor? İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı bile diyor. Belki farkında değilsiniz ama e, böyle bir şey olabilir. Gizli yetenekleriniz olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi yüksek benliğimizden mesajlar alıyoruz. Devam ediyoruz. Giden bir şey geri geliyor diyor arkadaşlar. Hani ex partneriniz gelebilir ya da bir kişi de olabilir, başka bir kişi de olabilir bu. Bir istasyon var, bir kadın figürü var ve diyor ki giden şey size bir şekilde geri dönecek. Retro gibi yani düşünebilirsiniz bunu. Hani siz belki bitti e, anlamında düşünüyorsunuz ama o şey size geri gelecek. Belki ilişkinizde, belki e, iş hayatınızda, e, her şeyle alakalı olabilir. Devam edelim. Evet, yüksek benliğiniz ne diyor bakalım. Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor diyor. Tabii değişimler, dönüşümler her zaman güzeldir. Onları e, gerçekten de e, kesinlikle değişimi beklemelisiniz arkadaşlar. Hayatınla ilgili çok güzel değişimler sanki geliyor. Artık eskiler gidiyor. Evet, diyor ki karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku diyor. Evet, belki şu anda biraz sıkıntının içinde olabilirsiniz ama kendinize meydan okumanız, kendinizi keşfetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir mesaj. Evet, şöyle e, görüyorsunuzdur sanırım. Diyor ki hayal edebileceğinizden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin dedi. Ödüller geliyor arkadaşlar. Giden şeyler geliyor, ödüller geliyor. Hayatınızda büyük bir değişimler oluyor. Tabii e, değişim güzeldir her zaman için. Devam edelim. Evet, diyor ki istediğin her şeye erişebilirsin. Korkma. O e, burada e, bir kadın figürü var. Bir şeye ulaşmaya e, böyle istiyor. E, sen bunu yapabilirsin diyor. Hani sanki biraz korkuyor, korkak enerjilerde ama istediğin her şeye gerçekten erişebilirsin dedi.
Devam edelim. Şöyle parçalı bulutlu bir durum. Diyor ki yeni bir hayat için senin, senin de kendini yenilemen gerekiyor. Evet, burada da zaten değişim dönüşüm enerjileri çıktı arkadaşlar. Ee, sanki e, bu zaman diliminde gerçekten yenilenmeler var. Artık bir şeyleri geride bırakmak var. Ee, sanki yeni adımlar var sizin için. Bir yudum suyumdan alayım. Çok sıcak arkadaşlar. Evet, şimdi ilişkilerimizle alakalı mesajlar vereceğim sizler için. Bakalım ilişkilerde neler oluyor koçlar için. Zaman dedi. Diyor ki ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacın var dedi. Evet, ilk kartımız böyle bir mesaj verdi size. Birazcık e, ruhunuzun çağrısına yanıt vermeniz gerekiyor ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için e, biraz zamana ihtiyacınız var. Devam edelim. Potansiyel çıktı. Evet, diyor ki sizin hakkınızda, yani aklınızdaki kişi, bu deste, bu sıra arkadaşlar e, aklınızdaki kişiler. Zaman kartıyla bir tanesini yaptık. Şimdi devam ediyoruz potansiyel kartıyla. Diyor ki, şöyle göstereyim. Sizin hakkınızda derin düşüncelere dalmış, dikkati dağıldığı için sizdeki potansiyeli göremediğini fark ediyor dedi. Evet, aklınızdaki kişi. O çocuklar mesajı çıktı arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Çocuklar bu bağlantıyı etkiliyor. Sabırlı olun ve sorunların herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde çözümlerine izin verin diyor. Hani belki iki e, birinci e, değil de ikinci şahıslar vardır arada. Bununla alakalı ya da bitişler vardır. Biraz çocuklar e, bu durumdan sanki endişe duyuyor gibi. Evet. O taşma. Bakalım ne diyor aklınızdaki kişi? Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok diyor. Aa, çok güzel çıktı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kökünden sökülen dedi.
Bakalım ne diyor? Sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor dedi. Yani her şeyi bırakıp sana geliyor diyor arkadaşlar. Net. Aa, burada da çok güzel iki tane gül, biri siyah, biri beyaz, masumiyeti temsil ediyor. Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun, onun sizi sevmesini sağlıyor. Ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor dedi. Evet, böyle bir düşüncesi varmış aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bir de manifest alacağım sizden. Sonra da eril ve dişillerle mesajlarımızı bitireceğiz. Bakalım bu destede manifest kartı size hangi mesajı verecek? Hayır dedi arkadaşlar. Bir şey için size hayır diyor manifest kartı. Bu kesin bir hayırdır, tartışmasız. Ee, şu anda ne durumdasınız bilmiyorum ama hayır demeniz gereken bir şey var. Tartışmasız hayır diyor, yani bunu yapma diyor gibi. Evet. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji bakalım dişiline ne söyler? Buradan aldık. Evet, buradan da alalım. Eril ne diyor? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eril güzel şeyler söylüyor. Senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Se- e, sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum dedi. Güzel. Dişil enerji bakalım ne diyor? Oo, dişil enerji de çok güzel mesajla geldi arkadaşlar. Diyor ki yan yana kartıyla. Gökyüzünde sen, yeryüzünde sen, rüyalarda sen, her yerde sen dedi. İkisi de çok güzel mesajlar verdi arkadaşlar. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.